Ben Doçent Doktor Kemal Karapınar, Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi'nde göğüs cerrahisi uzmanı olarak çalışıyorum. El ve koltuk altı terlemesi aslında günümüzün önemli kozmetik problemlerinden bir tanesi. Göğüs cerrahisinde ilgi alanındadır. Bu insanlar için çok önemli bir sosyal problem. Bize bu hastalar bu şikayetlerle geliyorlar ve biz hastaları öncelikle medikal tedavi aldınız mı diye soruyoruz. Onları aldık ama genellikle işe yaramadı diyorlar. Biz de bundan sonra hastaların gerçekten bundan çok muzdarip olduğunu genellikle zaten o muayene sırasında biz bunu anlayabiliyoruz. O şekilde eğer hastanın başka bir problemi yoksa da bir ameliyat endikasyonu koyuyoruz. Koltuk altı terlemesi de aynı şekilde sürekli gömlek giymesi gereken insanlar ya da koltuk altı terlemesinden çok şikayetçi olan insanlarda da aynı soruları soruyoruz. Bu medikal tedaviyi aldınız mı vesaire diye. Eğer bu aldılar ve işe yaramadıysa ve hastanın yine belli bir başka bir sıkıntısı yoksa da biz bu ameliyat endikasyonu koyabiliyoruz. Ve gerçekten de çok kısa bir ameliyatla aynı seansta hem sağ kol hem sol kolun ameliyatını yaparak yaklaşık bir saatlik bir ameliyatta biz bunların buraya giden sinirleri keserek bu terlemeyi de tamamen yok edebiliyoruz. Terlemek aslında vücudun fizyolojik bir olayıdır. Vücuttan bir idrar artma yöntemidir diyebiliriz. Dolayısıyla biz el ya da koltuk altı terlemesini azalttığımız, daha doğrusu kestiğimiz için hastanın diğer vücut organlarından terlemesi bir miktar artacaktır ama hiçbir zaman o kadar da fazla şiddetli olmuyor. Bu terlemesi biz ilk başta el ve koltuk altı terlemesini ilk 6 ay için kesiyoruz ama 6 aydan sonra %20 ila %30 oranında bu el ve koltuk altı terlemeleri yeniden ufak ufak başlıyor. Ama hiçbir zaman eskisi kadar fazla olmuyor ve hastalar yani ellerinin o terlemesinden gayet de memnun oluyorlar. Daha çok gençler muzdarip bu durumdan, el sıkışamamak ya da koltuk altının terlemesinden, gömlek giyememekten gençlerimiz muzdarip, beyaz yakalılar muzdarip. Dolayısıyla 60 yaşına kadar insanlara biz bu ameliyatı yapıyoruz.